Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün yine çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Bugün sizlere ucuzdan pahalıya doğru güzel oyuncu mikrofonlarını kontrol edeceğiz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Evet, videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bütün bu mikrofonların linklerini ben aşağıya bırakıyorum. Aşağıdan açıklamadan bakabilirsiniz. İlk olarak düşük fiyatlı mikrofonumuza bakalım. Snopy'nin S N yüz kırk M modelli mikrofonu zaten anlayacağınız şekilde küçük bir mikrofon. E zaten fiyat performans ürünü. yirmi sekiz yirmi dokuz liraya pek bir kalite beklemeyin o mikrofondan. Yani önerim, eğer bütçeniz varsa bunu alın. Bilgisayar mikrofonundan yine iyidir. otuz liraya verilebilir ama hani eğer bütçeniz varsa tabii ki daha iyilerini yap alabilirsiniz. Hemen geçiyorum bir diğer katmana. Burada biraz fiyat farkı oluyor. Yaklaşık bir yetmiş liraya yakın oluyor. seksen yedi liraya Snopy'nin yine S N R M Y yedi X e, masaüstü L E D mikrofonu. Şimdi en başta baktığınızda size biraz kaliteli gelmeyebilir bu duruşu plastikmiş gibi ama gerçekten güzel bir ses yapısı var. Hani, e, sizin sesiniz gayet yukarıda, e, en üst şekilde verir. Kalitelidir. Yani bir de kullanımı kolaydır. Diğerleri gibi öyle zor değil. Zaten altta seçeneklerini görebilirsiniz. Ne tür ona benzerler olduğunu. Yani bu doksan liraya bunu almanız için bir mikrofon alacaksanız doksan liraya ben kesinlikle böyle bir şey öneririm Rampage'in. Zaten burada direkt mikrofon kapatma tuşu bile var. Yani bunu öneririm. Al, alın öner yani ben eğer bu böyle bir param varsa bunu alırım. Diğer mikrofona geçelim. Bu da Boya'nın V Y M bir mikrofonu. Gördüğünüz gibi yani şu an YouTube'da video çekenler, içerik üreten, content üretenler için birinci sırada geliyor Boya'nın bu mikrofonu. Çok güzel bir ses sistemi var. Telefona bağlayabiliyorsunuz, bilgisayara bağlayabiliyorsunuz. Harika bir derecede sesinizi iletiyor. Kalitesi son noktada zaten bunu söylememe gerek yok. Fiyatı da yüz kırk iki lira, yüz altmış lira arasında değişiyor. Yani bu fiyata küçük mikrofon demeyin. Cidden ağzınızın önüne getirip harika bir ses kalitesi yaşayabilirsiniz. Onu geçiyorum. Şimdi de zaten birçok YouTuber'ın kullandığı, içerik üreticilerinin veya gün içinde bayağı oyun oynayanların kullandığı B M sekiz yüz YouTube kayıt mikrofonuna. Zaten bu hemen hemen Türkiye'deki herkes, mikrofonları bilen herkes bilir. Harika bir mikrofon. Zaten bu fiyata onu bul-, buluyorsanız, bu fiyatınız varsa bunu almanızı tercih ederim. yüz seksen lira, yani bu böyle pek bir ses kalitesi getiriyor. Yani daha da bir sesinizin kalitesini arttırmak için şurada gördüğünüz ses kartları var.
Şurada bunda U S B ses kartı hediyeli. Bazılarınınkinde hediyeli değil ancak şu an N on birde sanırım kampanya var. Normalde yüz yetmiş dokuz liraya ses kartı hediye etmiyorlardı ancak bugün ses kartı da hediye ediyor. Ben linki aşağıda bırakacağım. Bunu şey yapabilirsiniz. Normalde ses kartı olmayınca, e, normal bir kulaklıktan aldığınız bir sesi alıyorsunuz. Ancak ses kartıyla aşırı mükemmel bir düzeyde ses, e, sesinizin kalitesi yukarı gidiyor. Ses kartı kampanyanın içinde olmadı diyelim. Zaten on beş on altı liraya siz internette bulabilirsiniz. Ekleyebilirsiniz. Yine harika bir kulaklık benim, yani mikrofon benim arkadaşımda var. E, kesinlikle öneririm. Bu fiyata onu alabilirsiniz. Memnun olabilirsiniz. Biraz daha üst düzeye gidersek iki yüz kırk beş lira, iki yüz yirmi altı liraya yine Boya'nın şöyle tüylü bir mikrofonu. Yani bu da zaten fiyatına göre çok iyi. Bir sürü ekipmanı var. Çok konuşmaya gerek yok. Hani Boya kendini ispatlamış markalar. Rode gibi. Ee, çok iyi markalar bunlar. Hani iki yüz yirmi altı liraya mikrofon alacaksanız veya iki yüz elli civarına bir şey. Kesinlikle bunu öneririm. Zaten yorumları bayağı iyi. Şu görüntüsü bile bayağı iyi. Tek sıkıntısı biraz kaba duruyor. Hani biraz büyük. Gereğinden fazla büyük. Ama o da yani eğer video vlog tarzı şeyler çekiyorsanız bu işinizi görür diye söylüyorum. Biraz daha bütçeyi arttırıyoruz şimdi. Yaklaşık altı yüz lira civarlarına geldik ve Rode'un küçük bir mikrofonu. Çok küçük gözüküyor ki zaten öyle. Ancak ses kalitesi şu ana kadar gördüğünüz bütün o küçük mikrofonlardan, büyük mikrofonlardan bu fiyat performans açısından aşırı iyi. Ancak hani dediğim gibi altı yüz seksen dört lira bir mikrofona veriyorsanız siz, siz yani profesyonel bir YouTuber'sınızdır. Yani o yüzden Rode almanızı eğer bir YouTuber'sanız alın derim. Çünkü Rode en kaliteli şey. Bu da yedi yüz lira bandında. Hani biraz daha bandımızı arttırırsak sekiz yüz liraya Rode'un daha büyük bir şöyle gördüğünüz gibi bir mikrofonu var. Bu da cidden aşırı kaliteli bir mikrofon. Yani GoPro'nun şeylerini falan getiriyor. GoPro'nun mikrofonlarını falan. Yine GoPro'nun içindeki mikrofonları bu. Aşırı kaliteli zaten Rode. Hani ondan dediğim gibi zaten çok küçük, dört buçuk milimetrelik, e, bağlantıları çok iyi. Kablosu yine sağlam. Burada gördüğünüz gibi, e, dedi, göründüğü gibi çok kaliteli. E, bunun hatta kamera girişi de var. Kamerası hatta biraz pahalı. Bu da iki buçuk üç bin T L civarında bir kamerası var. Bunu da yani dediğim gibi sekiz yüz liraya falan bulabilirsiniz. Ve artık son en pahalı mikrofon Rode'un N T U S B mikrofonu iki bin yüz liraya, iki bin iki yüz liraya bulabilirsiniz. Zaten şu an piyasadaki en başarılı YouTuber'lar bunu kullanıyorlar. Ses kayıtları aşırı iyi. Hani bazen şarkı çıkaranlar bile bu mikrofonu kullanıyor. O derece kaliteli. Hani eğer bir YouTube'da gelişmişseniz bunu alabilirsiniz diyorum.
Evet, yani bu fiyata bunu alırsanız zaten profesyonel bir e, YouTuber'sınızdır veya vlogger'sınızdır. Yani videomuz bu kadardı. Ben size tekrardan bir özet geçeyim. otuz liraya bulabileceğiniz bir mikrofon Snopy. Önermem, yani pek önermem ama bütçeniz bu kadarsa yapacak bir şey yok. Yine geldik Snopy'nin, Rampage Snopy'nin güzel bir masaüstü mikrofonuna. Yani kalitelidir. Bu fiyata bulabileceğiniz en iyisidir. Ee, geldik tekrardan, pardon, kapandı o. Boya zaten gördünüz. Küçük bir şeydi. Ee, B M sekiz yüz yine dediğim gibi çok öneririm. Yani bu fiyata bunu alın derim. Çünkü ses kartı falan da var. E sizi bayağı YouTube'da ileri taşır. Oyunlarda da ileri taşır. Yine Boya'nın e, cardioid mikrofonu B M M bir. E, güzel bir mikrofon. Yine Rode'a geldik. Rode altı yüz seksen dört lira. Harika bir mikrofon. Bunu da kesinlikle öneririm. Biraz daha bütçe arttırdık. E, kamera mikrofonları için bunu öneriyorlar. sekiz yüz on beş lira. Yine güzel bir mikrofon ve en son olarak N T U S B. Rode'un en iyi, en kaliteli mikrofonlarından bir tanesi. Evet, bizim videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Birbirinden güzel seriler gelecek. Sadece abone olun, takipte kalın. Dediğim gibi ürünlerin linkini aşağıda.